Van'da Yüzüncü Yıl Üniversitesi öğrencisi Rojin Kabaiş'in şüpheli ölümüyle ilgili on dört aydır süren soruşturmada en büyük belirsizlik ortadan kalktı. Adli Tıp Kurumu, A T K tarafından hazırlanan ek rapor, Kabaiş'in vücudunda bulunan iki farklı erkeğe ait D N A'nın bulaşma, kontaminasyon ihtimalinin tamamen dışlandığını kesinleştirdi. Bu gelişme, dosyanın seyrini intihardan net bir cinayet soruşturmasına çevirdi. Van Barosu Kadın Hakları Merkezi tarafından yapılan açıklamada, otopsi, cenaze nakli ve üniversite çevresinden yüz otuz dört kişinin D N A örneklerinin incelendiği belirtildi. Yapılan bu kapsamlı karşılaştırmada, genç kızın vücudundaki D N A'ların incelenen bu kişilerle eşleşmediği ve D N A'ların bulaş olabilecek kişiler dışındaki birden fazla kişiye ait olduğu sonucuna varıldı. Bu kesinleşme, daha önce intihar süsü verilmek istenen olayın organize bir suç olduğunu gösteren diğer delilleri destekliyor. Cenazenin son görüldüğü yer ile bulunduğu nokta arasındaki yirmi kilometrelik mesafenin, göldeki ters akıntılar nedeniyle yüzülerek aşılamayacağı tespiti, cesedin bir araçla taşındığı, Baba Kabaiş'in beyaz araç iddiası şüphesini güçlendiriyor. Ceset kıyıda bulunurken sarı plastik terliklerine ulaşılamaması, faillerin delil karartma çabasını gösteriyor. Bulaş ihtimali ortadan kalktığı için soruşturmanın odağı artık netleşti, D N A sahiplerinin tespiti. Savcılığın, şüpheli görülen diğer kişilerden toplanacak D N A örnekleriyle karşılaştırmaya başlayacağı öğrenildi. Hukukçular, dosyanın aydınlatılması için en kritik kanıtın Rojin Kabaiş'in cep telefonu olacağını vurguluyor. Telefonun şifresinin kırılması ve dijital verilerin elde edilmesi amacıyla İspanya Adalet Bakanlığı ile yazışmaların devam ettiği bildirildi. Telefonun içeriği, cinayet saatlerine dair son temasları, iletişim ağını ve konum bilgilerini ortaya çıkaracak.